Hepimiz zor günler geçirmekteyiz. Bölgesel olarak büyük bir afet ve travma deneyimledik. Öncelikle hepimize geçmiş olsun diyor ve tüm kayıplarımızın derin üzüntüsünü ve yasını yaşıyorum. Kimimiz ailemizi, arkadaşlarımızı kaybederken, kimimiz anılar biriktirdiğimiz evlerimizi kaybettik. Bunun yanı sıra ya tekrar deprem olursa, güvende miyiz, çocuğumu, ailemi nasıl korurum gibi endişeleri yaşamaktayız. Bizler yaralarımızı sarmaya çalıştığımız dönem içerisinde çocuklarımıza ve gençlerimize nasıl faydalı olabiliriz düşüncesiyle bu videoyu hazırlamaya karar verdik. Peki çocuklarımıza nasıl yaklaşmalı ve onları nasıl desteklemeliyiz? Çocuklara deprem anlatılmalı mı? Çocuklar depreme maruz kalmamış dahi olsalar, ebeveynlerin kendi aralarındaki konuşmalardan, televizyon ve sosyal medyada gördüklerinden etkilenerek travmatize olabilirler. Çocukları tamamen haberlerden uzak tutmak, maruz bırakmamaları için uğraşmak gerçekçi bir yaklaşım olmayacaktır. Çocuklar okulda, parkta, arkadaşlarıyla konuşurken ya da aile ortamında kulak misafiri olarak mutlaka öğreneceklerdir. Bu nedenle çocuklara onları çok korkutmadan sakin bir dille depremi, olabilecek etkilerini, sonuçlarını ve korunmak adına neler yapabileceklerini anlatmak gereklidir. Ergenlik öncesi çağdaki çocuklara oyunlar üzerinden anlatmak faydalı olacaktır. Çocukların doğal afetlere karşı belli ölçüde korku duyması çok normaldir. Bu dönemde onları gerçekten tamamen saklamak ya da çok fazla maruz kalmalarına sebep olmak yerine gerçekçi bilgiler verilip alınabilecek önlemler hakkında konuşmak ve bazılarına örneğin deprem çantası hazırlamak gibi onları da dahil etmek korkularıyla baş etmelerine yardımcı olacaktır. Deprem çocuklara nasıl anlatılmalı? Günümüzde birçok çocuk gerek medya gerek sosyal çevresi aracılığıyla depremle ilgili haberlere maruz kalmaktadır. Ebeveynler ve öğretmenler çocukların depremle ilgili sorunlarına nasıl yanıt vermeleri ve onların korkularını nasıl sağlıklı bir şekilde ele almaları gerektiğine dair bilgiye ihtiyaç duymaktadır. Peki depremi çocuklara nasıl anlatmalıyız? Okul öncesi döneminde olan çocuğunuzla bir sohbet başlatın. Deprem hakkında olanları duydun mu? Ya da bu olaylar hakkında nasıl hissediyorsun gibi cümlelerle sohbete başlayın. Sonrasında bunun çok korkutucu olduğunu biliyorum gibi cümleler kullanarak çocuğunuzun duygularının anlaşıldığını ve kapsandığını hissettirin. Eğer çocuk konuşmak istemiyorsa çocuğu konuşmak için zorlamayın. Bu yaş grubundaki çocuklar size yaşananlarla ilgili birçok neden sorusu sorabilir. Buna hazırlıklı olun ve mümkün olduğu kadar basit cevaplar vermeye çalışın. Somutlaştırarak ve oyun ile anlattığınız deprem hem çocuğu kaygıya sokmaz hem de çocuk için daha anlaşılabilir olur.
Örneğin yer kürede olan bazı hareketler gibi çok basit coğrafi bilgilerle anlatılabilir. Bunun üzerine videolar da var fakat ölümlerin, enkazların olduğu videolar değil, tamamen coğrafi bilginin olduğu videodan bahsediyorum. Buraları somut bir şekilde göstererek anlatmalıyız. Yani aynı suyun akması gibi yerde hareketlenebiliyor zaman zaman ve bu sarsıntılara yol açabiliyor gibi. Yer çok hızlı sallandığında binalar ayakta durmakta zorlanmış gibi basit bir açıklama yapabilirsiniz. Ya da elinize bir yumurta alıp yumurtanın kabuğunu kırmızı kalemle çizip daha sonra çizdiğiniz yerleri çatlatabilirsiniz. Daha sonra da yaşadığımız yerin altında katmanlar var ve bu katmanlar hareket ettiğinde yer kabuğunda tıpkı bu yumurtada olduğu gibi kırılmalar olur. Bu kırılmalar olduğunda içinde yaşadığımız binalar da sallanır. Bu sallanmaya deprem denir. Bu yüzden evlerimizi depreme dayanıklı yapmaya çalışırız dedikten sonra çocuğunuzun ve sizlerin güvende olduğunuzu ve deprem için önlemler aldığınızı ona mutlaka ifade edin. Çünkü çocuklar kendilerinin güvende olduğunu hissetmek isterler. Onlara korkma demek yerine bu yaşananlar seni korkutmuş olabilir. Bu çok normal. Ama bizler seni koruyabilmek için hep yanında olacağız şeklinde açıklamalar yapılabilir. Güvende oldukları duygusunu verilmeli. Bu dönem çocukların aslında sordukları her sorunun temelinde biz güvende miyiz sorusu yatmaktadır. Çocuğun güvende olduğunu bilmesi çok önemlidir. Onun için onlara güvende oldukları ve yetişkinlerin onları güvende tutmak için çalıştıkları konusunda güvence vermeliyiz. Bazı çocuklar kendilerini daha rahat ifade ederken bazı çocuklar daha içine kapanık olabiliyorlar. Bu bir çocuğun daha fazla etkilenip diğerinin daha az etkilendiği anlamına gelmiyor. Çünkü şu anda tepki verebiliyorken bir başka çocuk da belli bir süre sonra bambaşka bir yerde ortaya çıkabiliyor bu kaygılar, yaşanılanlar ve öngörülemez bir süreç oluyor. Burada açıklarken mümkün olduğunca somut, gerekli önlemlerin alındığına dair örnekler vermek, şimdi hadi deprem tatbikatı yapalım hep beraber diyebilmek önemli. Deprem nedir ve deprem olduğunda ne olacak konusundaki belirsizliği mümkün olduğunca ortadan kaldırıp çocuğa özet bir şekilde somutlaştırarak bunun sunulması gerekiyor. Çünkü çocuklar anlamlandıramadığı duygularla kaygılanıyor. Çocuklarla kendi hislerimizi paylaşmak çok önemli. Böyle yaşanılan bir durumda yeri geldiğinde benim de içimde böyle bir his oluyor. Sanki kalbim hızlı hızlı çarpıyor gibi ya da karnında hissediyor olabilirsin o hissiyatı. Karnımda bir hissiyat var gibi. Nerede o endişeyi yaşıyorsak bedensel somut aktarabiliriz çocuklara. Bu hissin geçmesi için de evimizin güvenli olduğunu, neler yapabileceğimizi, bunların önlemlerini almaya benim de ihtiyacım var. Hadi gel bunu birlikte yapalım deyip harekete geçmek önemli.
Okul dönemindeki çocuklar okul ve benzeri faaliyetler sebebiyle daha fazla evin dışında olduklarından daha fazla bilgiye açık hale gelirler. Okul öncesi dönemindeki çocuklardan farklı olarak devamlılık ve süreklilik kavramlarının bu yaş grubundaki çocuklarla oturmuş olmasına, ölümün kalıcı bir durum olduğunu artık bilmelerine rağmen kendilerinden çok uzakta gerçekleşen bir felaketin bile çok yakın zamanda kendi başlarına gelebileceğiyle ilgili kaygı duyar ve bu kaygıyı kontrol etmekte zorlanabilirler. Okul çağındaki çocuğunuzla konuşmaya kendi isteğinizden başlayabilirsiniz ve olanların sizi üzdüğünü söyleyip onun nasıl tepki vereceğini bekleyebilirsiniz. Bu yaştaki çocuklar gerçek ve düşleri birbirinden ayırt edebildiğinden çocuğunuzun olaylarla ilgili ne bildiğini, bunu okulda arkadaşları ya da öğretmenleriyle konuşup konuşmadığını öğrenebilirsiniz. Ona yer kabuğunun hareketliliği ve bununla bağlantılı olarak depremin nasıl bir doğa olayı olarak ortaya çıktığını çok fazla coğrafi detaya girmeden anlatabilirsiniz. Bu noktada önemli olan çocuğunuzu kaldırabileceğinden fazla bilgiye boğmamaktır. Bu konuyla ilgili sorusu olup olmadığını sorabilirsiniz. Çocuğun depremle ilgili ne anladığını sorup yanlış anladıkları varsa düzeltmemiz gerekiyor. Unutmayın ki çocuğun yaşı büyüdükçe sorduğu soru sayısı ve öğrenmek isteyeceği ayrıntı miktarı artacaktır. Bu sorulara doğru ancak kısa ve net cevaplar vermeye çalışın. Korkunun her türlü duygusal tepkinin normal olduğunu, depremin beklenen ama zamanının bilinmediği bir olay olduğunu ve tedbirlerimizi buna uygun bir hale getirirsek daha az sıkıntı yaşayacağımızı anlatmamız gerekiyor. Yani hem depremi anlatmak hem de daha korunaklıyız, bilgiliyiz, ne yapacağımızı biliyoruz diye sonunda eklememiz gerekiyor. Deprem ve etkileri hakkında kısaca bilgilendirilmiş olan çocuğunuzun ihtiyacı ise kendisinin güvende olduğunu hissetmektir. Bunu kendi evinizin güvenliği konusunda ne tür önlemler aldığınızı, onu çok sevdiğinizi, onun güvenliğini sağlamak için yanında ve hazır olacağınızı sıklıkla belirterek yapabilirsiniz. Çocuğunuz eğer deprem bölgesindeki çocuklar için endişe edecek olursa, onlara yardım etmek üzere çevrelerinde bir sürü yetişkinin olduğunu söyleyerek onu rahatlatabilirsiniz. Deprem sonrası çocuklarda nasıl davranışlar görülüyor? Her çocuğun biricik olduğunu düşünürsek, depreme verilen yanıtların da kişiden kişiye değişkenlik gösterdiğini söyleyebilirim. Her çocuk olumsuz durumlar karşısında aynı tepkiyi vermez. Çocuklar hem duygusal hem de bilişsel gelişim evresinde olduklarından dolayı tepkileri her çocukta farklı olabilir ve günden güne değişebilir. Bu farklılıklar çocuğun yaşı, sosyal çevresi ve gelişim evresiyle bağlantılıdır. Örneğin oyun çağı döneminde, yani üç beş yaş arası medya vasıtasıyla depreme tanık olan bir çocuktan kaygı temelli davranışlar görülebilir.
Sürekli afetle ilgili öyküsel oyunlar oynama, soru sorma ve strese bağlı kekemelik rastlanan belirtiler arasındadır. Okul çağı altı on bir yaş dönemindeki bir çocuktaysa yaşam olaylarıyla ilgili farkındalık olgusu tamamlanmaya başladığı için daha bütüncül bir bakış açısı vardır. Bu dönemde ise çocuklarda ayrılma korkusu gözlemlenmektedir. Hem aileden hem de sosyal çevreden ayrılma ve onları tekrar görmeme korkuları çocukları umutsuzluğa ve karamsarlığa sürükleyebilir. Bu nedenle sosyal çevreye uyumda zorluklar görülmektedir. Bazı çocuklar herhangi bir tepki vermeyebilirler. Bazı çocuklar sık soru sorabilir, oyunlarını yineleyebilirler. Kazanılmış becerilerde gerileme görebiliriz. Altını ıslatma, parmak emme gibi. Ebeveynleriyle sürekli birlikte olmayı dileyebilirler. Dikkat, odaklanma, iştah, uyku güçlükleri yaşayabilirler. Bu süreci çok yoğun deneyimleyen çocuklarda travma anı ile ilgili sahneleri zihninde tekrar canlandırma, kaçınma davranışları sergileme, aşırı hareketlilik ya da tam tersi kapanma, içe dönme davranışları sergileme, sürekli tetikte olma, dehşet oyunlarında takılma gibi durumlar gözlemlenebilir. Böylesi bir durumda uzman desteği almak oldukça önemlidir. Bunun yanı sıra çocuğun kendisine ait özellikleri de depremden ne kadar etkilendiğini şekillendirmede kuvvetli role sahiptir. Bu özelliklerin başında mizaç gelir. Tüm çocuklar kişiliklerinin temelini oluşturacak bazı biyolojik yatkınlıklarla dünyaya gelirler. Bu yatkınlıklara mizaç özellikleri diyoruz. Çocukların bir kısmı diğerlerine göre daha korkulu bir mizaca sahiptir. Korkulu mizaca sahip çocukların depremi çok daha kuvvetli yaşamaları, daha fazla etkilenmeleri ve bu kaygı belirtilerinin daha uzun sürmesi bekleyeceğimiz, olağan karşılayacağımız bir durumdur. Bazı çocuklar bunu daha yüksek düzeyde, daha şiddetli yaşayabilir. Bazıları ise daha hafif yaşayabilir. Gerekli destek verildiğinde çocuklar yaşadıkları güçlüklerle baş edebilir hale geliyor, kaygılarını yatıştırabiliyorlar. Belirtiler şiddetli olduğunda ve bir aydan uzun sürdüğünde ruh sağlığı profesyonellerine destek için yönlendirmelidirler. Deprem bölgesinde olan aileler çocuklarıyla nasıl konuşmalı? Yaşadığımız bu süreçte hepimiz depremin etkilerini yaşarken çocuklarımız kendini ifade etmekte zorlanabiliyor. Ayrıca deprem bölgesinde bulunan aileler olayın yaşandığı alanda yaşamlarına devam etmelerinden kaynaklı bulundukları durumun etkileri daha yoğun olabiliyor. Bu gibi zamanlarda iletişim kurmak kullanılabilecek en etkili yollardan biri. Peki deprem bölgesinde bulunan aileler çocuklarıyla nasıl iletişim sağlamalı? Hangi yollar izlenmeli? Deprem bölgesinde olan aileler, yetişkinler, ebeveynler mutlaka çocuğu öncelikle güvenli bir alana götürmeleri gerekiyor. Güvenli alandan kastım onunla göz teması kurabileceği, onun hizasına inebileceği ve çevrede herhangi bir yabancının olmadığı bir alana götürmek.
Çevrede hiçbir yabancının olmayışı, ebeveyn ve çocuğun baş başa olması, çocuğun hizasına inmek için belki yetişkin dizlerinin üstüne çökebilir. Çünkü o göz temasını kurmak, seninle aynı seviyedeyim, güvendesin ve aynı koşullardayız diye dolaylı yoldan mesaj vermeyi sağlar. Ayrıca çocuğa karşı ben de çok üzgünüm, yaşananlar çok üzücü durumlar, bana hislerini anlatmak ister misin, duyguların neler gibi ona da bu hislerini açmak için alan bırakmak gerekir. Çocuğun eğer soruları varsa o soruları dikkatlice dinleyip onları mümkün olduğunca somut ve basit şekilde cevaplamak gerekir. Çünkü eğer çok soyut kavramlar ve dolaylı cümleler kullanırsanız çocukların aklı daha da fazla karışacaktır. Her ne kadar bunu konuşmak için erken olsa da yaşadığımız bu felaket sonrası şu anda ne kadar kötü hissetsek de travmatik bir olayın ardından büyümenin mümkün olacağından bahsederek bitirmek istiyorum. Çünkü başa gelen olumsuz bir deneyim sonrasında kişilerde görülen bir diğer durum ise travma sonrası büyüme ve gelişmedir. Travmatik büyüme dediğimiz bir şey var. Deprem herkesi kötü etkiler diye bir şey yok. Ya da travma herkesi kötü etkiler diye bir şey yok. Biz bu travmadan büyüyerek çıkabiliriz. Çocuklarımıza ve kendimize şu soruyu sorabiliriz. Ne öğrendin depremden? Size şu cevabı verebilir. Kardeşime sarılmanın mutluluğunu öğrendim. Anneannemle bir arada olmanın mutluluğunu öğrendim. Zaten pandemide kopmuştuk. Deprem bizi sıkı sıkıya bir araya getirdi. Biraz daha yaşı büyük olan, örneğin ortaokulun üstündeki çocuklara şunu sorabilirsiniz. Zorlu birkaç gün geçirdik, belki bir ay geçirdik. Bu hayatınızda neleri değiştirdi? Bundan sonra bunu baz alarak artık ne yapmaya karar verdiniz? Orada onlara şu mesajı vermeliyiz. Bu sizin hayatınızda hangi olumlu açılımı yaptı? Bunu sorun, onlar içini doldursun. Örneğin size şöyle bir cevap verebilir. Kafaya taktığım hikayeleri takmaz oldum. Öğrendim ki hayatta çok daha önemli kritik bir şeyler varmış ve hayatımı doldurmak için artık şöyle şöyle yapmaya karar verdim. Sık sık hatırlatın. Neleri olumlu şekilde hayatınızda değiştirmeye karar verdiniz? Belki de en önemlisi yaşanan durum her ne olursa ve ne kadar zorlayıcı olursa olsun onunla birlikte kalabilmiş ve günün sonunda travmadan iyileşebilmiş olmaktır. Dolayısıyla yaşadıklarımız her ne kadar kötü ve acı verici bir olay yoluyla oluşsa da kendimizi daha iyi tanımaya ve bir süre sonra gelişimimize kapı aralayabileceği de unutulmamalıdır. Yaşanılan deprem sonrasında çocuğunuzun gelişimi, kaygı ve korkuları özelinde konuşmak ve danışmak istediğiniz her konuda iletişim kurarak randevu talebinde bulunabilirsiniz. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle.